Ta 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 tam. Heyecanlı bekleyiş başladı. Miraç şu yukarılardaki tünellerden yürüyor, yürüyor, yürüyor. Yukarıda gördünüz mü? Ben gördüm. Ve bu kaydıraktan aşağıya kayacak. Bu kocaman kaydıraktan ortadan kay. Ortadan kay bence. <laughs> Evet, süper. Geliyor. Oo. <laughs> Şimdi buradan kayalım mı? Şimdi hep kaydıraktan kayacağız, tamam mı? Çocuklar. Bakalım. Kay bakalım. Yuhu, bir daha. Oradan çıkamazsın, minderlerden çık. Ortadaki minderlerden Miraç düşersin. Evet, minderlerden çıkıyoruz.
Anne bundan kayacağım.
Tamam.
Sen bana
Ben seni bekliyorum. Şimdi Miraç geliyor, Miraç geliyor. Hazır olun. Süper. Hadi bir daha. Onu öyle çıkamazsın. Çıkabilir misin? Düşersin.
Döneceğim.
Yine dönmek istiyor çocuklar Miraç. Hadi bakalım.
Ama daha iyi değil, tamam.
Tamam, daha yavaş. Hadi bakalım. Ama neden kaydıraklardan kaymadın? Dönecek misin?
Ama bilemedim. Bilemedim.
Binemedin mi?
Anne bilemedim.
<laughs> Kalk.
Anne bilemedim.
Kalk. Hadi gel. Hem gel.
Sen bindin.
Tamam.
Sen bindin.
Hadi bakalım.
Ama daha iyi değil.
Tamam, yavaş. Hadi kaydıraklara koş. Koş. Nereye gidiyorsun? Koş, kaydıraklarda bekliyorum seni. Bu yukarıya gitmiyor mu Miraç? Hayır. Ne oldu? Kaydıraklara mı gideceksin? Kaydıraklara mı? Hadi koş. Tamam, hadi bekliyorum seni kaydırakların olduğu yerde. Çocuklar. Çocuklar, şimdi ben Miraç'ı bekliyorum. Bakalım Miraç nerede? Bulamıyorum. Aa, yeni çıkmış. Çabuk anneciğim.
Şuralardan çıkıyor Miraç. Gördüm ben Miraç'ı. Evet, geliyor, geliyor, geliyor Miraç. Hangisinden kayacaksın? Ay, mecbur buradan kayacak. Şuradan kay Miraç. Kardeş var burada. Kay anneciğim. Kay sen. Hii, ay, niye bacaklarını açarak kayıyorsun? Gel şimdi buradan kay. Gel şuradan kay. Koş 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 koş. Tramboline mi gideceksin?
Evet.
Hadi bakalım.
Ona.
Orası sadece top havuzu. Başka bir şey yok.
Evet.
<laughs>
Ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Yap bakalım. Ne yapıyorsun? <laughs> Süpersin. Hadi tramboline gel. Hayır, oyun alanı dışına top atma Miraç. Oyun alanı dışına top atmayalım.
Çok eğlenceli değil mi?
He, nasıl yapacağız? Böyle mi? Gel. Şöyle mi yapmak istiyorsun? Şöyle mi? Böyle mi yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Anne top düştü.
Tamam, ben de top alıyorum. Ne yapacağını merak ediyorum şu an Miraç. Toplarla mı kayacaksın? Hadi bakalım. Aa! <laughs> Süpersin. Aa, toplar geliyor Miraç. Geldi, bütün toplar geldi. He? Evet.
Sarı olmuş.
Evet.
İki tane elmayım.
Yeşil elma mı anne?
Evet. Yeşil elma olur mu?
Olur, yeşil de olur, sarı da olur.
Görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.